Sadece beşler beklesin burada. Onu verdik ya. Tabii hangisi? Enver Kurtaran, Ahmet Efe Özçi, Fatme Hacıbekli, Şifanur Koç, Hasan Hamşo, Muhammed Murat Pekcan, Yusuf Fırat, Elyanaz Aliyeva, Şehnaz Ela Gezer, Abdülbaki Özkan Yılmaz, İlayda Kaya, Yağmur Özsoy, Yusuf Kenan Çelebi, Nisa Tuana Yek, Emrah Efe Kuru, Adem Kadoğlu, Hilal Remziye İzci, Abdülselim Sümer, Ahmet Hamlo.
Tamam, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Aynı. Yok, öğlen arası var. İster eve, ister şeye.
Valla burada kalsın. Bir ay uzak.
Saat 12'ye 10 kala.
Peki öğleden sonra
Yarın görüşürüz.
Haydi Allah'a emanet.
Bir de vedalaşın lütfen. Bakın geride bekleyen çocuklar var, pandemi var, bu kadar samimiyet.
Türkiye.
Ağlaya ağlaya su başka da yok.
Var, var.
Nasıl bir duygu var sende?
İyi bir duygu var yani, heyecanlıyım. Gece hiç uyuyamadım, uyku girmedi.
Ne zamandan beri okullara gidiyorsun?
1,5-2 yıl oluyor.
En çok ne özledin?
Arkadaşlarımı. Liseye geçtim bir de şimdi. Yeni arkadaşlarım da olacak, çok heyecanlıyım.
Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah bütün çocuklara hayırlı uğurlu etsin. Bütün velilere hayırlı uğurlu etsin. Rabbim kaza bela vermesin. Bu hastalığı üstümüzden kaldırsın Mehmet Bey. Teşekkür ediyorum.
Beri çocuklar gidemiyordu.
Evet, hepsi çok heyecanlı.
Hepsi heyecanlı.
İnşallah Allah'ın izniyle bu sene çok iyi geçecek. Hepsine başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Uzun bir aradan sonra biraz sabahleyin biraz taşkal oldu ama olur, sıkıntı yok. Ama sevinçliyiz her halükarda çocuklarımız yeniden okula başladı. İnşallah vatana, millete, devlete, çocuklarımıza hayırlı olur.
Pandemi nedeniyle bayağı bir okul çevresine tedbir almışlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi tabii. Zaten tedbirleri daha önce de biz görüştük. Hem maske hem hijyen konusunda. Sağ olsunlar. Gereken Alakayı gösterdiklerine eminiz.
İyi, Allah iyilik versin. Okulu özlediniz mi? Evet! Ne kadar özlediniz? Çok! Oo, çok güzel. Öğretmeninizi özlediniz mi? Evet! Ne kadar? Çok! Faaliyetlerinde bu süreci en güzel şekilde devam ettirmeniz ve buranın temizliğine dikkat etmeniz gerekiyor.
Dinliyor muyuz?
Şimdi yaklaşık 1,5 yıl önce canlı derslerle bu eğitim süreçlerini devam ettirdik. Bugün okulumuzun ilk günü önce elinizi yıkayıp, yüzünüzü yıkayıp, sabunla güzel yıkayıp ondan sonra ailelerinizle temas edeceksiniz. Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun. İki tane verin, burada eksiğimiz kaldı. Evet. Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. İlimizde 187 okulumuz var, köyler dahil olmak üzere. Bu okullarımızda yaklaşık 60 bin, 59 bin küsür öğrencimiz eğitim öğretim görüyor. Bunların içerisinde sınır kenti olmanın vermiş olduğu konum itibariyle de Suriyeli öğrencilerimiz mevcut. Türk eğitim sistemine entegrasyonu ile ilgili olarak da bu öğrencilerin tamamı bizim Türk eğitim sistemi içerisinde eğitimlerini almaya devam ediyorlar. 23 bin Suriyeli öğrenci eğitim görüyor okullarımızda. Bugün aramıza da 300 yeni öğretmenimiz katıldı. Eğitim kadromuzu da bu anlamda güçlendirmiş olduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başarılar diliyorum. Hadi bakalım.